Selamun aleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Beni sorarsanız ben iyiyim arkadaşlar. Yine bugün kahvaltı hazırlığıyla devam edeceğiz. Mecbur çocukların kanalına kahvaltı, bizimkine akşam yemeğini çekiyoruz. Yine inşallah şu ileriki günlerde ortalık biraz daha düzelirse tabii ki farklı farklı videolar çekeceğiz. Geçen bir demiş ya hani işte anca sabah kahvaltısı çekiyorsunuz, izleniyor. Ne yapalım, çocuklar için de bir şeyler yapmamız gerekiyor. İnsanlar ne için çabalıyor? Çocuklar için çabalıyor. Arkadaşlar bugün iki tane yumurtam var, tuzum var burada. Bir tutam şöyle maydanoz, iki tane yeşil soğan. Çok az bir şey. Geçen almıştım, kaşar peynirden kalmıştı, yenmiyor. Öyle kaldı. Onu da içine rendeleyeceğim. 3 tane kabak var. Kabağı rendeleyip güzel bir mücver yapacağım. Onun tarifini başka yerden aldım. Kadın yapınca benim de canım istedi. Dedim ben de yapayım dedim bundan dedim. O aslında doğradı. İnce ince doğradı da ben doğramayacağım. Ben şey yapacağım, rendeleyeceğim. Benim rende biraz iri. Onun için şöyle hemen aynı doğranmış gibi oluyor zaten. He. Güzel oluyor. Aslında eskiden çok yapıyordum. Ama bu farklıydı. Bunun içine şey de attı aslında. Çörek otu da attı. Ama ben çörek otu atmayacağım. Un koydu içine. Kızarınca böyle çok güzel oldu. Tabii biraz kamerada da farklı gözüküyor ya. Bizimki telefonun kamerası. Onlarınki şey kamera. Baksana kenarı kurumuş. Rendelenmiyor da. Yemiyorlar. Aldıydık o zaman. Şu paketlerde var ya, yuvarlak paketlerde BİM'de satılıyor. Ondan aldıydık, yemediler. Herhalde beğenmiyorlar o peyniri. Bu şey peyniri daha çok beğeniyor çocuklar. Ne onun adı? Beyaz peynir oluyor ya hani kutularda. Onu daha çok beğeniyorlar. Aslında onun burada bir market vardı. Market değil de yani küçük bakkal gibi market gibi bir şeydi. Güzel de satış yapıyordu. Onlar getiriyordu. İsmi bir değişikti ama çok güzeldi böyle. O zaman çocuklara alıyordum işte. Ama onlar da işte taşındılar gittiler. Bakkal işini yani market işini bıraktılar. Kız evlenince, oğlan da üniversiteyi bitirince dediler biz yani burada durup ne yapalım, çocuklarımızın yanına gideriz dediler. Çocuklarının yanına gittiler herkes. Ayrıldı gitti.
Kadının şeyi yok yani, akraba var ama evlatları daha önce geldi herhalde. Onun için market işini bıraktılar gittiler. Yeni market yani biri geldi. O da şey yaptı. Dedi biz onların çalıştıkları kişilerle çalışmıyor dediler. O da şimdi o gün baktıydım şey yapmış. Devren kiralık yazmış. Bunun için aslında yapan kadın şey doğradı. Dereotu doğradı. Dereotunu çok, çok seviyorum dedi, doğradı. Ama ben dereotu şey yapmıyorum. Ne onun adı? Aslında sevmiyorum demeyeyim de yok, evde yok. Yani ben dereotunu alışkın değilim almaya. Hani binde bir belki öyle alırım. Sadece bir şeyde gördüm. Poğaçada da güzel oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Hiç denemedim yani. Bunu isterseniz patatesle de yapabilirsiniz. Patatesle güzel oluyor. Denedim ben patatesle. Güzel oluyor. Patates de yine aynı bu şekilde yapıp şey yaparsınız. Tuzum da az kalmış. Aslında baharatlıkları yıkayıp kullanacağım da fırsat olmadı. <clears throat> Şöyle daha un da koyacağım buna. Şöyle bir yumurtayı falan aktar dönder edeyim. Karabiber de atacağım. Ben eskiden yaparken elimden karıştırıyordum. Bu kabağın rendelenmiş hali. Bir de hafif tavada böyle kavuruyorsun. O haliyle çok güzel oluyor. Kavuruyorum böyle işte, ben havuç salatası yapıyorum onun gibi hafif kavurup böyle tava döküp üstüne sarımsaklı yoğurt döküyor. Tabii ki onu yaptım ben. Eşim dedi ki ne bu neci dedi, cacık gibi dedi. Onun için geri bıraktım. Yapmadım bir daha. Şöyle dolabın önüne geliyor şey. Bu taraftan alıyorum artık kamerayı, değişiklik olsun diye ama bakalım. Kısmet. Şunu şöyle şey yapalım. Çayımızı demleyelim. Çayımız da az kalmış. Bunu kavanoza koyacağız. Unutuyor, kavanozunu yıkadık bunu. Koyak koyak diyor, unutuyor.
Bu altı kısık burada kaynamaya devam etsin. Şimdi bunun içine un koyalım. Biraz. Onun yaptığı daha cıvıktı böyle. İki kaşıkla beraber alıp koyuyordu şeye, tavaya. Belim çok ağrıyor. Belim çok ağrımazsa ah işte. Bel ağrısı da öldürüyor insanı. Kaşarlı hiç yapmamıştım. Deneyeceğim, bakacağım. Ben bir şeyi denerim mutlaka, yani yaparım. Bir şeyi gördüğüm zaman yaparım. Tabii ki zor şeyi yoksa hani yapacağım bir şeyse yaparım. Yapamayacağım bir şeyse, beceremeyeceksem işin başına geçmem tabii ki. Onu kendime ayarlarım. Yapar mıyım, yapmaz mıyım diye. Şöyle hemen tavamızı getirelim. Bunu yıllar oldu arkadaşlar alalı. Bir de bunun küçüğü vardı, iki kulplusu şöyle. O kırıldı, kenar kulplar kırıldı, düştü, kırıldı. İçi de şey oldu. Abdullah o zaman okula giderken ufaktı. Geldi mi hemen yemek şeyine derdine düşüyordu. Acıkıyordu. Onun için şey yapamıyordu. Beklemiyordu bizi tabii ki. Ondan dolayı yumurta pişirmeye çalışıyordu. Hep kenar kulpları kırıldı, eridi böyle. Ondan sonra o da yandı. Attım. Bu da içi karardı ama yine de işimi görüyor. İyi yani.
Size bir yağ size kaç ay veya da kaç gün gidiyor arkadaşlar? Hemen hemen bana bir ay gidiyor yani. Size ne kadar gidiyor bilmiyorum da. Bana bir ay gidiyor. Ama bizde işte yemek kızartma şeyi çok yani. Sizde nasıl bilmiyorum da bende kızartma falan çok yapılıyor. Çocuklar sevdikleri için kızartma falan çok yapılıyor. Ondan da kaynaklanabilir. Şöyle bir de kızartırken gösterelim. Ondan sonra <clears throat> sofrada inşallah görüşürüz. <coughs> Bunu başka şeyle işte dediğim gibi patatesle güzel oluyor. Şöyle yağımız ısınsın güzelce. Bir yandan da tepsimizi hazırlayalım. Yağ ısındığı zaman şöyle şey oluyor. Nasıl diyeyim? Dalga dalga oluyor sanki içinde. Isınırken ısındığını belli ediyor yani. Ah. Şu arkadaşlar belim ağrıyor ama belim komple ağrımıyor. Sağ tarafımın kaburgalarımın olduğu yer ağrıyordu. Ortaya geçti. Ortadan şimdi sol tarafıma geçti. Kaburgalarımın olduğu yer komple ağrıyor. Sanki böyle inne batırıyorlar gibi. Oradan da acayip bir şekilde şuram şöyle ağrıyor. Şu şekil, şura şöyle. Buraya kadar başka bir yer değil yani. Şu şekil şöyle ağrıyor. Şu söyleme hep hani kasıktan şuraya kadar derler ya, aynı böyle sanki inne batırıyorlar böyle. Şuralarım şöyle ağrıyor. Ama neden kaynaklanıyor onu bilmiyorum. Acayip bir ağrısı var yani, anlatılacak gibi değil. Bir değişik bir şey. Anlamıyorum ne olduğunu. Şöyle biraz da yayıyorum ki ne içi hamur kalmasın diye. Kadın yaparken öyle bir canım istedi ki ne. Şu kadar kaldı. Bu da bir tava çıkar herhalde arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle kızardı. Bakın çok güzel oldu. Şöyle göstereyim yukarıdan tam net bir şekilde. Şöyle daha öbürleri de kızarıyor. Onları da şimdi tavanın içinden alacağım.
Abdullah.
Ne yapacağım?
Servis tabağı getirecek.
Tamam işte tamam.
Oğlum bana servis tabağı getir bir tane.
Ay.
Gözüm görmüyor gözlükten anasını satayım.
Çıkart gözlüğü o zaman gözün görmüyor.
Dedim belki alışır dedim. Adam öyle dedi.
Ben sana dur para biriktireyim, sana lens taktırayım gözünü.
Servis tabağı getir oğlum.
Sen para biriktirene kadar ben mezara giderim.
Yok.
Mezara gelir taktırırsın öyle.
Allah büyük konuşma ama belki nereden biliyorsun?
Hı?
Öleceğini.
Niye he baba? Niye Allah büyük konuşuyorsun?
Sen neden para biriktireceksin oğlum?
Hiç belli olmaz.
Ben giderim 2 hafta çalışırım.
Belki bir yerden bir milli piyango çıkar.
He, loto oynarım.
Ne öyle diyor?
Haram para Allah'tan, helaldan gelsin. Bizim haram işimiz yok.
Bizim de yok. Biz de şakasına diyor. Hı? Peçete ver.
Bak benim oğlum mücverim güzel olmuş mu? Güzel olmuş mu canım mücverim?
Senden güzel olmuş. Eline sağlık.
Allah Allah. Bakın görüyor musunuz mu? Benden güzel olmuş mücver.
Heh.
Demiyor aşkım canım eline sağlık. Gene düşünmüşün yapmışım. Güzel olmuş demiyor da senden güzel olmuş diyor. Mücveri benden çok sevdi baba. Karıştırdım.
Bir tık daha bir şey olur orada.
Daha ne kadar pişsin baba?
O da ne bilsin yanardı o zaman da bir tık pişse. Aynı şeye kahvecinin işine döndü. 5 dakika kalsa daha iyi demlenir demiş ya, aynı onun gibi olur. Çocuğum bana peçete ver annem şuraya.
Sizin sayenizde öğrendik öyle diye.
Ne öğrendik? Ha, yemek yarışması var ya, onu diyor.
Deli oluyorum ben zaten.
Orada <laughs> sinirlene sinirlene izliyor. Biz hiç yapmıyoruz. Rümeysa ile ben izlerken
İzlemiyorum. Sizin şeyinize bana mecbur bakıyorum yani.
Rümeysa ile ben izlerken hiç şey yapmıyor. Sesimiz çıkmıyor. Öyle bakıyor ama eşim geldi mi sinirleniyor. <laughs> Millet diyor yiyecek ekmek bulamıyor diyor. Onlar orada diyor. Bu olmamış, bu pişmemiş, bu hele bilmem ne olmamış.
Nimetle dalga geçiyorlar ya.
Ya o işte yarışma öyle şey değil de aslında.
Yarışma da ama olmaz ki israf.
İsraf ama işte.
O etler olsun şöyle olsun.
Bir sürü etler. Vallahi millet et bulamıyor pişiremeye. Onlar orada öyle. Olmadı dök.
Kaşın ucuyla bakıyor, olmamış.
Senin yörenle benim yörem bir olur mu?
Çatal.
He, benim yöremde tarhana çorbası var. Kocamın yöresinde mercimek çorbası var. Değil mi? Yörelerimiz değişik.
Çatal yok mu? Tam çatal getirdim.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Ben de gırgırına söylüyorum. Çatal eksik mi? Al, ben yemiyorum. Çorba istedim.
Adana'yı mesela dünyayı gez. Adana'nın yaptığı kebap kimse yapamıyor mesela.
Ama onu da herkes yapamıyor. Bak mesela şey var.
Yani her şeyin bir şeyi var işte.
İki yerin kebabını ben çok seviyorum. Yani Ceyhan'da bak o kadar yer var. İki yerin kebabı hoşuma gidiyor. Bir eşimin amcasının oğlunun olduğu yer. Onlar çok güzel yapıyorlar kebabı. Bir de burada Sebze Hali var. Sebze Hali'nin orada bir abi yapıyor. Onun kebabı da çok güzel. İkisinden oradaki Sebze Hali'nin oradakini ben hiç yememiştim. Bilmiyordum. Eşimin amcasının oğlunun olduğu yeri biliyordum sadece. Oradan da eşimle köyden geldik bir keresinde. Çocuklar o zaman köyde kalmıştı. Çok acıkmıştık. Yemek şeyimiz yoktu. Eşim oradan iki tane almıştı. Birini kendine, birini bana. O zaman ya çok acıkmıştım öyle ama yok, sonradan da yine çocuklara söz vermiştim yani alırım diye. Oradan aldık. Yine lezzetliydi. Yani güzel yapıyorlar. Allah var şimdi.
Ciğeri de güzel.
Ha?
Ciğeri de güzel.
He, ciğeri de çok güzel yapıyorlar. Mesela burada ciğerci Şevket var. Onun ciğeri o kadar güzel değil mesela.
Yine ama o da aynı onun gibi.
Yok yok, bunlarınki daha şey, tam böyle tam ciğer şeyi veriyor. Ama Adana'da bir yer var. Ta o zaman eşimle beraber gitmiştik. İp almaya gitmiştik o zaman. Daha <clears throat> çocuklar evde kalmıştı. Eşimle ikimiz gitmiştik.
Çocuklar yoktu ki.
Biz yoktuk. Maraş'taydık biz yine.
Kimse yok.
Yok oğlum.
Yok, yoktu.
Maraş'taydık.
Hayır, Mustafa dayım buradaydı ya. Dayımı burada bıraktık da çocuklar evde kaldı da biz ip almaya gitmiştik. Çocuklar yoktu. Bu evde kaldılar yani.
O
Hayır. Ben hatırlıyorum anne.
Evdeydik.
Evdeydiniz oğlum. Mustafa dayım geldi kaldı ya burada. Ondan sonra dayım sabahın.
Ben yoktum o zaman. İzcilik kampına gitmiştim.
Evdeydik. Hatta siyah şeylerle ip almıştın.
Ha bak. Sen de evdeydin herhalde. Dayım burada geldiğinde dayım sen yok muydun?
ya neyse ya. Ev işte sonuçta
Orada bir yerde yedik eşimle.
Buna resim çizmemiş miydi o zaman?
O da çok güzel. Hı?
Resim çizmemiş miydi?
He, resim çizdin de işte.
Ben yoktum işte.
Ha, sen yok muydun? Bilmiyorum.
Hatta ben cuma günü çıktım. Pazar günü akşam geldim, daha resim bitirememişti.
Bir kere köydeyken gitmişlerdi.
O şeye gittiydik. Zekigil'e gittiydik.
bayram yok.
Hmm, bayramdaydı.
Şemsiyen yengenin oğlu yok mu? Şey, içeriye girmiş oturmuş. Dilara dedi ki ne yemek hazırladı dedi, yiyeyim dedi, acıktım dedi. Elinde çayla gitti. Şemsiyen yenge de şey yapmış. Soğan dolması yapmış. Bir baktım çayı yudumluyor, arkasından dolma. Masum dedim çayla dolma güzel gidiyor mu? Ha vallahi yenge çok güzel.
Hatta sana öyle gel otur.
Akşam Şükrü abi de diyor çaydanlığını nereden aldın?
O da gördün alası geliyor.
Yok kulpu sağlam değil ya, Allah'tan dedi getir de dedi yapayım dedi.
Bu bir tane
Onu götüreyim de yapsın.
evdeymiş böyle gördün Mustafa yoksa yaptırsın.
Eve götürme, eve gitmesin, yok köpekleri var onlara.
Evde değil. Çıktı bugün çıktı. Dün akşam dedi ya çıkacağım.
He dedi o bugün cuma
Hayır. Sen getir dedi sana.
Çıkmadı yavrum. Soğuk diye adam geri evine gelmiş.
Hmm. Oğlum esiyor burada, pazarda öteberi mi kalır? Alır atar hepsini.
Sabah kova sesi duydum. Kova mı düştü?
Olabilir. Dün pazarda böyle nasıldı?
Allah'tan sabah okula giderken acele acele rüzgar karşıdan gelmiyordu.
Gidemezdin yoksa.
Geç kalırdım.
He.
Birinci ders biterdi. Böyle esiyordu ya.
Hem yüzüm domardı.
Rüzgar da yo rüzgar götürdü beni biraz da.
Hem yüzüm domardı hem de zorlanıyordu.
Ekmek kalmamış burada.
Abi ekmek öyle.
Al.
Somun yesin ya.
Al al.
Kalsın kaldı.
Al oğlum al al.
Bunun içinde peynir mi?
Bu sefer öyle yaptım, denedim. O minicik bir kaşar kalmış dolapta, kimsenin yediği yok. Öyle duruyor.
Bilmiyorum, o peynir tadına dengeliyor.
Güzel olmuş, eline sağlık.
O ben dedim bari. Akşam dedim. Kadın da öyle yaptı ya. O doğradı. Biz rendeledik.
O şeyde kabağın içi.
Kabağın içi de o şey yaptı. Çörek otu da attı. Ben çörek otu atmadım. Videoyu sonlandırın da hadi bitirelim.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Cuma'yı da kutla.
Tekrar cumanız mübarek olsun. Mutfakta kutladım zaten şey yaparken. Tekrar cumanız mübarek olsun. İnşallah çocukların videolarına beğeni, yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.